Merhabalar, benim adım Elza ve size bugün çok güzel 2+1 göstermek isterim. Öncelikle neden güzel? Bir, çok geniş metrekaresi vardır. İki, konum. Yani bizim dairemiz 3 AVM'nin hemen hemen ortasındadır. Palm City AVM'sine 1 kilometre, Forum alışveriş merkezine 1 kilometre, Marina alışveriş merkezine 3 kilometre uzaklıktadır ve her şey yürüme mesafesinde. Okul olsun, lise olsun, GMK bulvarı olsun, aynı zamanda sahilimize de sadece 1 kilometrede. Ve dairenin içindeyiz. Biz 3. kattayız. Toplam 4 kattır. Her katta 4 dairemiz bulunmaktadır. Ortada merdivenler ve asansörümüz de var. Ve en sevdiğim an böyle topuklarla geliyoruz ya. Sonra böyle sempatik terlikler giyiyoruz ev içinde. Bunu çok seviyorum. Giriş çelik kapımız vardır arkadaşlar. Sağ tarafımızda gömülmüş vestiyer. Burada Alaturka tuvaletimiz, 7 metrekarelik koridorumuz bulunmaktadır. Burada yatak odaları ama öncelikle salonumuzu göstermek isterim. 37 metrekarelik geniş salonumuz var. Amerikan mutfak tarzına mutfakla salon birleşmiş. Bu ankastre üçlü setimiz fiyat içinde dahildir. Ve sonunda bizim balkonumuz var 3 metrekarelik. Burada istediğiniz mobilyanı alabilirsiniz ve keyifli zaman geçirebilirsiniz. Devam edelim. Ve geri koridorumuza döndük. Arkamda vestiyer. Burada misafir banyomuz bulunmaktadır. Sol tarafta bizim geniş bir ebeveyn yatak odası vardır. 16,5 metrekarelik ve kendisine ait ayrı bir banyosu da bulunmaktadır. Ve en son odamıza geçelim. 13,5 metrekarelik geniş bir yatak odamız var ve Fransız balkonlar bulunmaktadır. İki dairede tüm üç penceremizde bizim kuzey tarafa bakıyordur.